Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Zeytinyağlı yeşil fasulye yemeğini paylaşacağım sizlerle. Malzemelerim: yarım kilo yeşil fasulye, bir adet patates, bir adet kuru soğan, iki adet domates, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı kadar da salça. Zeytinyağımızı tenceremizin içerisine alıyoruz. Şöyle bir kavuruyoruz. Daha sonra bir adet kuru soğanımızı, doğradığımız soğanlarımızı kavurmaya başlıyoruz. Rengi biraz pembeleşip dönene kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı kadar salça kullandım. Ben yemeklerin çok fazla salçalı olmasından yana değilim. Eskiler çok koyarlarmış salçaları ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Daha sonra kavrulan soğan ve salçanın üzerine doğradığım yeşil fasulyelerimi ilave ediyorum. Biraz da bu şekilde kavuruyorum. Biraz yeşil fasulyelerim sararana kadar kavuracağım arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Biraz kavruluyor. Karıştırıyorum. Tekrardan kapatıyorum arkadaşlar kapağını. Dediğim gibi fasulyeler sararana kadar bu işlemi yapıyoruz. Daha sonra iki adet domates kadar ben konserve kullandım. Bir tane patatesimi de küp küp doğradım. Yarım tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledim. Bu şekilde de bir beş dakika kapağını kapatarak beklettim. Kaynamış olan suyumu üzerine çıkacak kadar ilave ettim. Daha önce de belirttiğim gibi yemekleri biraz sulu sevdiğimiz için ben sulu yapıyorum. Siz tercihinize bağlı değiştirebilirsiniz tabii ki. Kısık ateşte pişiriyorum yeşil fasulyemi. Daha sonra ağzı açık bir şekilde özleşmesi için, fasulyelerim pişti aslında, sadece özleşmesi için kapağı açık ve altı açık şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Gerçekten bu püf noktası yeşil fasulyeye ayrı bir lezzet veriyor. Bakın yeşil fasulyem gayet özleşmiş şekilde. İnşallah denersiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından sizlere. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.